Yeter ya. Sıkıldım artık.
Ne oluyor orada be? Allah Allah! Kız, kız Allah'ın delisi ne yapıyorsun sen?
Şerife ne örüyorsun kız?
Geçmişimi temizliyorum anne. Bu eşyalar gibi eski Şerife de yanıp kül olacak.
Kız sen manyak mısın? Eşyalarını ortaya koymakla böyle geçmiş mi temizlenirmiş?
Ay dur, ne yapıyorsun Kamuran, biri görecek. Ay dur yapma.
Saçmalama. Sen beni özlemedin mi yoksa?
Sanki sen beni çok özledin de.
Ben seni çok özledim.
Hmm. Özleseydin bana Ankara'dan bir hediye getirirdin.
Ben sana Ankara'nın en güzel hediyesini getirdim.
Kamuran.
Aç bakalım.
Saf ipek mi bu?
Evet. Saf ipek. Hem de en safından.
Kamuran! Kamuran! Kamuran dedim! Kamuran!
Ne oldu Şerife, ne mi arıyorsun sen?
Ne yaptığını sanıyor bu?
Beni iyi dinle Kamuran. Yok, hepiniz beni iyi dinleyin. Artık, artık Şerife öldü. Anladınız mı beni? O, o hor gördüğünüz, o görmezden geldiğiniz Şerife öldü. Bu eşyalarla birlikte Şerife de yanıp, yanıp kül olacak. Anladınız mı beni? Bundan sonra Şerife yok. Şerife Hanım var. Şerife Hanım'ın yeri de yukarısıdır. Anladınız mı? Bunu hepiniz aklınıza yazacaksınız. Hepiniz!
Kız Şerife.
Allah'ım manyağı. Bu da benim başıma bela oldu.
La oğlum ne duruyorsun? Söndürsenize şunu fasulye sırrı gibi orada durmayın.
Hadi lan söndürün.
Çabuk koş. Kopun çabuk olun hadi.
Kız. Ne oldu kız sana Şerife böyle birdenbire coştun taştın sen?
Çok önce olması gereken oldu anne. O Kamuran Adis de gerçek Şerife kimmiş görecek bundan sonra.
Kız yoksa sana bir şey mi yaptı bu gene?
Ne yapabilir ki o bana? Ama benim ona ne yapacağımı görecek o bundan sonra.
Ha. Şu hale bak. Bu da mı başımıza gelecekti kızım? Konağın ortasında Şerife Hanım'ın ihtiras ateşi yanıyor. İyice zamandan çıktı artık bu iyice.
Bırak çıksın Hikmet anne. Amcam bunu çoktan hak etti.
Heh. La Remziye ne örüyor senin bu kızlar? Ne yapıyor? Aklını mı oynattı diyecek? Şu yaptığına bak ya.
İyi oluyor Hüsnü. Çok iyi oluyor bırak. Bırak biraz dişini göstersin kız. Yoksa bunlar ne onun hanımlığını ne de senin beyliğini tanıyacaklar. Bırak be, keşke daha fazlasını yapsadı.
Daha fazlasını mı? Dillenme kız, daha fazlasını olacak. Konağı mı yakacak yani?
Ne ya, niye öyle diyorsun? Kamran ne dedi bize? Getirin D N A testini dedi, babalığı kabul edeyim. E yaptık götürdük verdik, ne oldu? Ses soluk yok. Bırak be, daha fazlasını yapsın. Beter olsunlar.